Fatih.
Çanakkale'nin Gökçeada ilçesi açıklarında 5,3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İstanbul'da dahil olmak üzere çevre il ve ilçelerde de hissedildi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi saat 8.33'te meydana gelen depremin merkez üssünü Gökçeada ilçesine bağlı Kaleköy açıkları olarak bildirdi. 5,3 büyüklüğündeki deprem yerin 9,8 kilometre altında meydana geldi. Paniğe neden olan deprem Edirne, İstanbul ve Kocaeli'de de hissedildi. En büyüğü 4 olan 27 artçı sarsıntının da yaşandığı bölgede can kaybı ya da yaralanma olmadığı bildirildi. Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şükrü Ersoy stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Depremler yaşandıktan sonra, daha doğrusu bu tür sarsıntılar hep aynı şeyler sorulur. Bu bir öncü deprem mi, ikaz mı veriyor yoksa fay hatlarının gazı mı boşalıyor? Nedir, bize bunu izah edebilir misiniz bir uzman gözü?
Öncelikle bölge halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu deprem bir sürpriz deprem değil. Beklenebilecek depremlerden bir tanesi. Böyle isterseniz kısaca bir bölgeyi tanımlayayım.
Lütfen.
Gökçeada Saros Körfezi'nin güneyinde bir ada. Ama öyle tesadüfi bir ada değil, faylarla yükselen, deniz seviyesi üstüne çıkan bir ada. Gökçeada'nın üzerinde de deprem oluşturabilecek aktif faylar var. Şimdi söz konusu Kuzey Anadolu fayıyla bunu nasıl ilişkilendiriyoruz? Biraz onu açıklayayım. Biliyorsunuz Marmara Denizi'nin içerisinden geçen Kuzey Anadolu fayı Gelibolu Yarımadası üzerinden Gaziköy fayıyla geçer, Saros Körfezi'nin içerisine girer. Saros Körfezi'nin içerisine giren Kuzey Anadolu fay zonu dallanır. Yani birkaç kola ayrılır ve Saros Körfezi'nin olduğu kısmın çökme nedeni, körfez olmasının nedeni de işte bu faylardır. Bu fayların güney sınırında ise Gökçeada bulunmaktadır. Gökçeada'nın nitekim kuzey tarafı çok daha diktir, sarptır. Sarp olmasının nedeni bu faylardır. Ve bu depremlerde büyük ihtimalle ya Gökçeada'nın üzerindeki kuzey faylarında ya da hemen kıyısındaki faylarda meydana gelmiş olabilir. Çünkü merkez üsleri kuzey tarafta Kaleköy, ondan sonra artçı olan 4.0 büyüklüğündeki deprem ise Tepeköy'de. Bu doğrultuda bir takım faylar var. Kuvvetle muhtemel bunlar üzerinde meydana gelen bir dinamik tektonik hareketi göstermektedir.
Bu deprem Kuzey Anadolu fay enerjisini boşaltıyor mu? Hayır. Kuzey Anadolu fay enerjisi çok yüksek. Biliyorsunuz 1912'de Saros Mürefte depremi dediğimiz deprem var. 7.3 büyüklüğündeki büyük bir deprem. O bölgenin en muhteşem depremi yani tektonik olarak. Bu depremle birlikte o bölgede, kırılan bölgede bir rahatlama elbette olmuştu. Fakat tektonik olarak şöyle yorum yapabiliriz. Bu kırılan bölgenin her iki ucunda kırılmayan bölgelerde yeni gerilimler var demektir. Bunun bir kısmı Tekirdağ Çukurluğu'dur. Bir kısmı da Saros Körfezi'nin olduğu bölgedir. Ki Gökçeada da bu uçların bir tanesi üzerinde yer almıştır. Yani bunlar 1912 depreminin bu bölgelere yüklediği streslerden kaynaklı depremlerdir. Bu bize mesaj olarak bölgelerin dinamik olduğunu, deprem geliştirebileceğini gösteren açık göstergelerden bir tanesidir. Yani bu hani işte Marmara Denizi içindeki depremden, gelecek depremlerden söz ederken de bazı spekülasyonlar oluyor. İşte söylediğimiz gibi 1912'nin ve 1999'un Marmara Denizi içerisine bir stres yüklediğinin açık göstergeleridir bunlar.
Ben de bu noktada onu sorayım hocam. Bu deprem Marmara depremini etkiler mi? Hep öyle soruyoruz. Endonezya'da bile olsa bunu soruyoruz.
Haklısınız. Şimdi burada röpör noktamız 1912 depremi. Bu depremin, kırığın bir ucu Saros Körfezi'nde, bir ucu Marmara Denizi'nin içerisinde Tekirdağ Çukurluğu dediğimiz bölgede. Dolayısıyla bu bölgeyi tetikleyen streslerden dolayı Gökçeada depremi oluyorsa 5.3 büyüklüğünde, biliyorsunuz Ocak ayında da 6.2 büyüklüğünde bir deprem vardı yakın bölgede. Bu bölgeyi dinamik olarak gösterecek. Aynı şekilde Marmara Denizi'nin batısındaki Tekirdağ çevresinde de bu streslere bağlı olarak depremler gelişebilir. Çünkü gerilim olduğunu söylüyoruz. Bu tür depremler hiç kimseyi şaşırtmasın, beklenebilecek depremlerdir. Ha, 7'den büyük bir deprem oluşturur mu gibi sorusu çok kritik bir soru. Biliyorsunuz teorik hesaplamalara göre, olasılık hesaplarına göre Marmara Denizi'nin içerisinde 7'den büyük bir depremi zaten 30 yıl içerisinde bekliyorduk. Bunun 11 yılı geçti. Geriye bir 20 yıl gibi bir dönem kaldı. Teorik olarak bu 20 yıl içerisinde 7'den büyük bir depremin Marmara Denizi içinde olması gerekir zaten. Hoca arkadaşlarımız bu konuda biraz tartışmalı görüşler arz etse de <clears throat> Hiçbir hocamız Marmara Denizi'nin içerisinde büyük deprem olmayacaktır görüşünü benimsemez. Kırılma boyları, deprem büyüklükleri arasında oynamalar olur ama ülkemizde 5 büyüklüğündeki depremin zarar verdiğini, evleri yıktığını, insanların can kaybına neden olduğunu düşünürsek 5'ten büyük her depremde korku miktarımız artması gerekir. Üstelik 5'ten 6'ya geçene kadar, yani 6 büyüklüğündeki bir depremin enerjisini alması için 30 tane 5 büyüklüğünde deprem olması gerekir. 7 büyüklüğündeki deprem bir enerjisini alması için 900 tane 5 büyüklüğünde deprem meydana gelmesi gerekir ki bu logaritmik bir artıştır enerjide. Dolayısıyla halkımız bu depremin o bölgedeki enerjiyi alıp almadığını sorduğu zaman böyle yanıtlayabiliriz. Yani,
Bu da bu kıyasa göre çok düşük kalıyor hocam.
evet.
Peki aynı zamanda bu deprem 9.8 kilometre derinlikte yaşanmış. Bu da aslında hani depremin biraz daha az hissedilmesi ya da çok hissedilmesi yönünde faktörlerden bir tanesi, öyle değil mi hocam?
Çok önemli bir konu. Çünkü yüzeye yakın olan depremler çevre yerleşim alanları tarafından daha fazla hissedilir. Nitekim siz haberin başında söylediğiniz gibi geniş bir alanda hissedilmesi bunun açık göstergelerinden bir tanesidir. Tabii hissedilme yerin altından geçen deprem dalgalarının geçtiği kayaçlar için de önemli. Yani kötü zeminlerde bunu daha çok hissedersiniz. Mesela İstanbul'un merkezi kesimi çok sağlam kayaçlar üzerinde. Dolayısıyla bu bölgede hissedilmesi biraz daha zor olacaktır. Biraz daha az hissedilir şekilde olması beklenir.
O zaman hocam her zamanki söylediğimiz gibi söyleyeceğiz. Depremi durdurmanın bir yolu yok ama daha az etkilenmenin yolları var ve bu yolları da Türkiye olarak sonuna kadar zorlamak zorundayız herhalde.
Tabii doğayı değiştirmek yerine insanın doğasını değiştirmek bence bir daha çözüm anlayışımızı ortaya koyabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nden değerli hocamızla konuştuk. Çanakkale'deki depremi A2 devam ediyor. Yeni direksiyon sınavları akan